Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hangisini seçtin? Hulk. Ay Hulk diyordum. Hulk. Hulk değil canım.
Şey.
Böyle karakterlerden var. Bunları da seçebilirdim. Seçmedim. Böyle daha oyna. Nasıl çıktı bak. Mega Hadi tekrar.
Dur, dur.
Ben seçeyim ne olur. <coughs>
Ben seç.
Ya şu daha iyiydi.
Seç.
Neyse devam. Hadi ya.
Seçildim. Şurasına bak.
Başlıyor. Evet arkadaşlar, kardeşim buradan böyle gidiyor.
Hadi. Hadi. Abim onu göstereceğim dık. Üç yapamıyorum.
Yani şu iki üç kişi bak, şuradakiler falan karşı takım bu çok iyi bence.
Karşı takım çok kötü. Karşı takım.
Mük. Hadi ya.
Oh, bir tanesini yedim.
Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın. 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 Öğrenin. Öğrenin bakın.
Oh.
Buradan görün, öğrenin. Bulun. Edin. Bunu yapın. Bunu yapın işte.
Yapamam şey.
Arkadaşlar bir kere oynadığım yerde böyle e, şey çıktı işte, e, efsanevi çıktı. Bastım. Neydi onların adı? İki tane bir şey gelmiş. İki tane karakter gelmiş. Ama ikisi şeyler böyle kardeş gibiydi. Adını unuttum ama. Devam gibi.
Aa gitti. Gitti bizimki. Edgar kaldı.
Bir dakika arkadaşlar.
Edgar, Edgar. Edgar. Edgar yapma. Yapma. Edgar öldürürsün sen bu işi biliyorsun. Edgar. Edgar.
Evet arkadaşlar.
Edgar.
Şimdi bakalım kardeşim takımı kazanacak mı kazanmayacak mı? Karşı takımda da Edgar kalmış. Bizim takımda da Edgar kalmış.
Edgar.
Bağırma.
Edgar sen bu işi biliyorsun. Hadi Edgar sen bunu yaparsın ya. Edgar çok mu ya?
Hadi bakalım.
Çocuk kaçıyor Emre bak. Çocuk, şu çocuk buradan kaçıyor.
Kesin kaybedeceksiniz.
Kazanacağız.
Kaybet.
Kaybettik. Kaybettik.
Kaybettiniz evet.
Kazandık.
Kaybettiniz.
Kaybettik.
Neyse arkadaşlar. Bay bay.